iki Kasım, iki Ekim pardon, iki bin on altı Pazar. Doğadayım yine. Ee, yeni keşifler yapmak üzere doğaya çıktım. Keşif sayılırsa tabii. Yanımda olmazsa olmaz ufak bir balta. Değneğim. Ben. Göründüğü gibi geziyorum. Güzel bir ortam var bence. Ama insanların pisliği buraya kadar gelmiş. Görüyorsunuz işte. Bakın. Buraları yeni keşfediyoruz. Burnumuzun dibindeki güzelliklerden bir haberimiz yok yani. Evet. Enteresan işler. Burası neresi diye sorarsanız eğer, burası Göçbeyli üzerinden Oruçoğlu köyüne giderken Bıçkı Deresi'ne gelmeden Ozan Deresi diye bir mevki var. Mevkinin ismi Ozan Deresi. Gayet güzel yerler. Buraları bilmeyen, daha önce gelmeyen arkadaşlara tavsiye ederiz. Evet.
Şelale şelale var.
Sırtım ter.
Oradaki ormandaymış gibiyiz var, anladım mı?
Evet, maceracı ruhum kabardı. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.
Vay.